Elif bak, top havuzu var burada. Hadi gir, top havuzuna gir istiyorsan. Hadi gel. Nereye gitmek istiyorsun? Elif bak, rüzgarla ne güzel uçuyorlar, görüyor musun anneciğim? Hadi bırak. Topları bırak o havaya. Hadi uçsun hepsi. Bak hadi bırak bunları bak. Bak. Buna girmek istiyor musun Elif? Yine mi top havuzuna gireceksin? Hadi gir bakalım. İstiyorsan buna girebilirsin. Dur bekle. Çık sen, ben getiriyorum. Hadi bakalım. Peşindeyim, ben de geliyorum Elif. Elif peşindeyim. Hadi bakalım. Gel gel, koydum bak buraya, gel. Hadi otur onun üstüne bak. Hadi otur. Hadi bakalım, bekliyorum Elif. Hadi gel bakalım. Elif burayı çok sevdi. Hadi kay bakalım Elif. <laughs> Nasıl kayıyorsun Elif? Hadi gel bakalım. Oley. <laughs> Ne yaptın Elif? Tekrar mı çıkacaksın? Hadi çık bakalım. Hadi bakalım çık. Hayır öyle kay, öyle dönme. Hadi dön bakalım. Hadi gel. Karar mı değiştirdin? Gel bakalım, bekliyoruz. <laughs> Elif bak burada ne var? Kozbi. Balık Kozbi. Al bakalım. Hadi otur arkaya. Otur anneciğim. Otur bakalım içinden ne çıkacak. Hadi bakalım. Açalım. Hadi sen geriye otur. Geriye doğru otur anneciğim. Ben bunu açacağım. Bak. Böyle basınca sana dil çıkarıyor bu. Bi, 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 bi. <laughs> Açalım. Buradan açacağız. Ver bakalım. Şu altından açıyoruz. Bantları var. Bunu dur şöyle tut, ben açayım hemen. Al bakalım. Şurasından aç anneciğim. Aç. İçini böyle ters çevir, dök. Ters çevir anneciğim. Aa, neler çıktı içinden. Bir tane şeker. Al bakalım. Sen onu aç. Bunlar neymiş? Karakterler. Polis. Stickerlar çıktı anneciğim. Bunları yapıştırırız, tamam mı? Al bakalım, bunu açalım. Tut sen elini. Tut.
Bir tane sarı şeker. Diğeri ne renk? Aa, 3 taneymiş Elif. O da sarı. Hayır hayır, tek tek atama, olmaz. Büyük çünkü onlar anneciğim. Elif tek tek ye, tek tek. Hepsini yeme, tamam mı? Şeker çok faydalı değildir. Arada yiyebilirsin.